Sıcak bir Ağustos ayında öğleden sonra alışverişe çıkmıştım. Koca markette kırtasiye ve hobi oyuncakları bölümüne gelince bir sürü ufak kutunun üst üste yığılı olması dikkatimi çekti. Bir kutu kaptım ve üzerine yazılanları okudum. Bewky iskambil kartları, elli iki adet iki reklam kartı, görevlilere fark ettirmeden sinsi bir şekilde paketi yırttım ve birkaç kağıdı desteden çıkardım. Hoşuma gittiler ve yeni bir kutu alıp parasını ödedikten sonra eve geldim. Bilgisayarımın başına oturmuştum. Arama motoruna iskambil kartları yazdım ve çıkan sonuçları incelemeye başladım. Önüme bir bilgi deryası aktı. Sihirbazlıklar, kartları tanıyın versus ama içlerinden en ilgimi çeken iskambil kartları ile fal bakma geleceği görme başlığı olmuştu. Saçma diye düşündüm. Sadece saçmalıktı. Bir insanın geleceği bilebilmesi imkansızdı. Hele ki kartlar yardımı ile. Gerçekten aptalca bir şeydi. Ama denemek ve bunun komikliğini seyretmek istiyordum. Siteye girdim ve aşamaları okudum. Birinci aşama, kartları desteden çıkarın ve karıştırın. Kartları beceriksizce bir alta bir üste koydum ve yerlerinin değiştiğinden emin oldum. İkinci aşama, kartları önünüze yayın. Üçüncü aşama, yalnız bir kart seçin. Kartı aldım ve baktım. Siyah, kalbe benzeyen ama tam kalp olmayan tek bir işaret vardı. Sitedeki görsellere baktım ve kartı öğrendim. Maça ası. Neyi ifade ediyor? Ölüm. Kendi kendime güldüm ve saçmalık dedim. Daha sonra kartları kaldırıp televizyonu açtım ve ilk açılan kanalda haberler vardı. Kentte zincirleme trafik kazası. on beş ölü ve sayısız yaralı var, şaşırmıştım. Rastlantılar hayatımın her bölümünde oluşmuştu ama bu ilginç bir rastlantıydı. Kartlar gerçekten doğruları işaret ediyor olabilir miydi? Meraklandım ve tekrar kartları yayarak bir kart aldım. Bu sefer elimde tuttuğum kart sekiz tane siyah kalbe benzer şeyler, yani maçaydı. Maça sekizinci anlamına baktım. Öfkeyi, talihsizliği, tehlikeyi ve hayal kırıklıklarını temsil eder. Acaba şimdi ne olacak diye düşünmeye başlamışken, annem odaya girdi ve beni azarlamaya başladı. Şaşkındım. Artık bu kartlarda bir güç olduğuna inanıyordum. Tekrar bir kart seçtim. İlk seçtiğim kart gibi maça as, yani ölüm kartıydı. Bu ne demekti? Yine kim ölecek diye düşünmeye başladım. Hiçbir şey olmadı. Tekrardan desteyi karıştırıp bir kart seçtim.
Yine ölüm kartıydı. Bu, beklemem manasına mı geliyordu? Bir fikrim yoktu. O gece evde tuhaf şeyler olmaya başladı. Odamın kapısı kapalıydı. Holden garip sesler geliyor idi. Sanki biri kart destesi karıştırıyormuş gibi kağıt haşırtıları duyuyordum. Odamdan çıktım ve kapıyı kapattım. Lambayı yaktım. Yerde o sabah aldığım iskambil kartları duruyordu. Korkarak onları aldım ve odamın kapısını açtım. Kartları tam yerine koyacakken arkamda bir nefes hissettim. Arkamı dönecek iken bir şey omzuma dokundu ve sakin olup kartları ona vermemi söyledi. Desteği ona verdim. Birkaç saniye geçti ve desteği yatağa fırlattı. Beni de hızlıca itip evden çıktı. O gece hiç uyuyamadım ve sabahı bekledim. Sabah ise desteği tekrar inceledim ve elli bir kart olduğunu fark ettim. Bir tek kart kayıptı. Ölüm kartı, maça as. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.